Şöyle. Spatula ile kaldırırım. Aynen aynen. Bir tane. Bir tane. Ee, su aromasına ekmeğimizi banıp sudan.
Uyguladığımız Aydın İl Tanıtım Projesi kapsamında gastronomi konusunda çalıştık. Olduğu gibi e, yemeklerimizi kültürle birlikte yansıtmaya çalıştık.
Hangi lezzeti tatsanız gastronomik bir zenginlikle karşılaşıyorsunuz.
Geliştiriyoruz. Aydın, uzun yaşayan insanların memleketi, uzun yaşamın sırrı olan sağlıklı otlarıyla, zeytinyağlı yemekleriyle ve kendine özgü tatlarıyla Türkiye'nin en sağlıklı ve en lezzetli mutfaklarından birine sahip. Evliya Çelebi'nin övgüsüne mazhar olmuş bu güzel şehrin gastronomisi, turizm faaliyetlerimizin merkezinde yer alması gerekiyor.
Müthiş bir mutfak. Yani bana hep soruyorlar. Abi bütün dünyayı gezdin. Hangi mutfak? Türk mutfağı. Çünkü bir sentez mutfağıdır. İçerisinde Anadolu vardır, Boşnak vardır, Arap vardır, Laz vardır, efendim e, Yörük vardır, Çingen vardır. Değil mi? Yani Yunan vardır, Bizans vardır. Var oğlu var. Hepsini böyle har, hepsini yumurta bir harmanlarsan, yoğurursan güzelce çiğ köfte gibi tavana yapışır. Çiğ köfte mesela benim için dünyadaki e, ilk on lezzetlerin içerisinde çiğ köfte girer dünyada. Bizim şimdi biraz evvel yediğimiz keşkek müthiş bir buluş.